Size muhteşem bir yemek yapacağım. Yemeği görünce ne demek istediğimi anlayacaksınız. Hem malzemeyi tanıtıyoruz hem de yemeğimizi yapmaya başlıyoruz. Tenceremizin dibine çok az bir yağ döküyoruz. Sizi çok fazla uğraştırmamak için aynı tencerenin içerisinde hemen şöyle hafiften bir baharatlayacağım. Bir çay kaşığı tuz, yarım çay kaşığı pul biber, bir çay kaşığı karabiber, şöyle yarım çay kaşığı da kırmızı toz biber. Elimden geldiği kadar evde yemekleri kolay yapabilin diye basit indirmeye çalışıyorum. Hem de fazladan tencere tava harcamamaya çalışıyorum. Tuzları, baharatları yedirdik. Hemen şöyle dizmeye başlayalım. Yemeğimizin ilk aşaması hazır. Şimdi ben bunu bulgurla pişireceğim. Efsane bir görüntü olacak. Bulgur pilavının da nasıl yapılması gerekiyorsa bütün en önemli detaylarını anlatacağım. Ocağın başına geçiyoruz. Ocağımızın altını yaktık, kapağını kapatıyoruz. Kısık ateşte önce bir yavaş yavaş için için pişmesini bekleyeceğiz. Ondan sonra yüksek ateşe alacağız. Tavuklar ocakta pişerken lezzet sırrını yapalım. Soğanlarımızı sote doğrayacağız. Bunun lezzet sırrı burada. Yarım çay kaşığı karabiber atıyoruz. Karabiberle soğanlarımızı güzelce bir harmanlayacağız. Soğan karabiberi çok sever. Bu harmanlama, bu karabiber buna efsane bir lezzet verecek. Bunu tavuğumuzda kullanacağız. Şimdi karabiberle soğanımızı beş dakika bir dinlendireceğiz. Kapağımızı açıyoruz. Kök kanatlarımızın öbür tarafını çeviriyoruz. Kısık ateşte için için pişmesi için e, ocakta beklettik. Bir tarafı kızardı. Şimdi öbür taraflarını da kızartacağız. Tamamını çevirdik, kapağı kapatıyoruz. Kısık ateşte öbür tarafını da kızarmasını bekleyeceğiz. Tavuğumuzun öbür tarafını da kontrol ediyoruz. Tavuğumuz pişmiş. Karabiberli soğanlarımızı atacağız. Şöyle altı alta indireceğiz. Karabiberli soğanlarımızı biraz yakacağız. Eğer yakmazsak hafiften istediğimiz lezzeti bulamayız. Bunun lezzet sırrı da bu karabiberli soğan olsun.
Kapağı kapatıyoruz. Diğer malzemesini hazırlıyoruz. Soğanlar gördüğünüz gibi içinde eridi, kayboldu. Şöyle bir sallıyoruz. Bunu bu şekilde de yiyebilirsiniz. İçine iki su bardağı bulgur boşaltıyoruz. Bir çay kaşığı karabiber atıyoruz. Karabiberi az kullanıyoruz. Soğanda da karabiber olduğundan dolayı. iki tatlı kaşığı kırmızı toz biber atıyoruz. Salça kullanmayacağız. Bir tatlı kaşığı pul biber kullanıyoruz. Acı seviyorsanız istediğiniz kadar katabilirsiniz. Bir tatlı kaşığı tuz atıyoruz. Genelde sorulan sorular e, usta e, bulguru yıkadın mı yıkamadın mı? Arkadaşlar bulgur fabrikasyon olarak yıkanıyor, buharlanıyor. Köy bulguru ise tabii ki tozu toprağı olur. Ama fabrikasyon bulgurlarda böyle bir sorun yok. Bulguru yıkadığımız zaman kenarlarından su alır, diş diş olur, hamur gibi olur. İstediğimiz gibi bir sonuç elde edemeyiz. Hemen suyunu veriyoruz. iki su bardağı bulgura dört su bardağı su veriyoruz. Ocağımızın altını şöyle son gaz bir açalım. Kaynamaya başladıktan sonra ocağın altını kısıyoruz. Kapağını kapatıyoruz. Yani kuş gözü dediğim en düşük dereceye getireceğiz. İçin için yavaş yavaş bulgurun suyun içine çekmesini bekleyeceğiz. Pilav demler gibi. Ortalama on üç dakika. Pilavımız göz göz oldu. Hiç dokunmayacağız. on dakika dinlendireceğiz. Bunun yanına da güzel bir cacık yaptığın zaman efsane bir yemek olur. Kök kanattan, bulgurdan çıkan yemeği gördünüz. İnşallah hayırlı öğretici video olmuştur. Ahmet Şef YouTube diye Instagram'da sayfam var. Onu da e, takip ederseniz memnun olurum. Videoları beğenip yorum yapmayı unutmayın. Ne diyoruz? Kim yapar? Ahmet Şef yapar. Siz isteyin, biz yapalım. Afiyet olsun. Altılık tavuk yemeğe çekeceğim. Tavukları bunda çok ufak doğramanız lazım. Eminim ki çocuklarınız çok sever.
yüz gramlık bir tane tavuk göğsünden dört beş kişilik yapabilirsiniz. Tavuklar ne kadar ince olursa o kadar güzel olur. Tavla zarı gibi olsun. Tavuğumuz hazır. Tavamızın altını yaktık. İçine az bir sıvı yağ ilave ediyoruz. Elinizde hangi yağ varsa onu kullanabilirsiniz. Biraz ısınmasını bekleyeceğiz. Tavamız yağımız ısındı. Hemen tavukları boşaltıyoruz. Yağ sıçramasın diye biraz kenardan boşaltıyorum. Şöyle yağı bir dolandıracağız. İlk aşamada sadece üzerindeki tavuklara dokunacağız. Buna kapak kapatmayacağız. Yüksek ateşte bunu soteleyeceğiz. Tavukları şöyle göstereyim. Yüksek ateşte tavukları soteledim. Hemen burada yumurtamız var. Yumurtamıza şöyle az bir tuz atıyoruz. Bir çırpıyoruz. Buna herhangi bir baharat katmayacağız. Sadece içinde tavuğun lezzeti olacak. Baharat attığımız zaman tavuğun lezzeti gider. Arkadaşlar şöyle bakacağız. Yumurtanın yüzü hafiften bir sulu gibi. Sulu yerlerini kaydıracağız. Ondan sonra bir kapak kapatacağım. Hafiften bir buharlandıracağım. Ortalama otuz otuz beş saniye kadar. Hemen kapağı açıyorum. Üzerini de çektirdim. Elinizde varsa kaşar kullanabilirsiniz. Yoksa çok şart değil. Kapağı kapatıyorum. Sadece ve sadece otuz saniye altı yanık kalacak. Ondan sonra kapatacağız. Ocağımın altını kapatıyorum. Şimdi yeme işlemine geçiyoruz. Arkadaşlar sesler hala geliyor. Şöyle bir gösterelim. İnanılmaz derecede güzel oldu yemeğimiz. E, yemeği bozmaya kıyamıyorum. Yeğenlerim kendisi bozsun yerken diye. Görüyor musunuz? Güzel bir tatilci yemeği, çocuklara güzel bir yemek.